Hadi bakalım, Kayn aldı gizli main'imle pişman ettim bilmem kaç ama Manati Urf kostümüyle. Oğlum kostüm çok güzel gözüküyor lan. Şeyine bak, çerçevesine bak. Kayn'da da uzay serüveni Kayn var. Şey almış, kara hasat almış. Gölge olacak chat. Dayak yedik mi acaba Kayn'dan? Nadir kostümlerden mi bu? Evet, bu nadir kostümlerden. Öbürü Warwick'in öbür versiyonu 150 bin mavi özle alınıyor da bu hiç alınmıyor. Go go go, hadi ilk kan aldık, ilk kan aldık. Ha? Bak özellikle Q'ya atmıyorum, çalacağım. Çalamadım. Olsun, asist aldık. 50 gold. Blue'ya gitmemiz. Aha. Ah be. Olsun, Ziggs'in flash'ını aldık. Okey. Mid'e ilk gank'i mid'e atarız büyük ihtimalle. Q'yu burada arkadaşlar hemen basmıyorsunuz. Canınız azalınca basın. Q'nun o tam can çalmasını alamıyorsunuz. Mid'e gank attık. Bak red'i almadan mid'e gideceğim arkadaşlar. Ziggs'in flash'ının olmadığını bildiğim için. W'sunu da Q'mla engelleyeceğim. Hazır mısınız? İzleyin. Biz go, go oğlum. Devam et. Tutuşturun at. Tamam, öldü o. Güzel. Bedavadan asist. Tertemiz oyun abi. Hemen bir topa uğrayalım. Full aktif gank oynayacağım ya. Oy ne kadar hızlı koşuyorum. Hop bak Warwick'in şu olayı çok iyi değil mi chat? Bak bak hıza bak, hıza bak. Kanka o çalıda bey atamazsın sen ya. Hop hop bam. Bedavadan bir kill bir asist. Agresif ormancı. Şimdi kendi ormanımıza dönmeye devam edebiliriz derken. Mi acaba? Aha. Şey diyeceğim. Kayn var aslında ama. Deneyeceğim ya. Hop. Hop. Ohoho, çok eğlenceli lan. Oğlum takımda 5 skor var, 4'ünde katkımız var. Warwick'i işte bu yüzden seviyorum ya. Red alalım, kuşlar alalım, sonra beyaz alalım chat. Kayn büyük ihtimalle alt yengeci falan gidiyor. Ziggs open mid yazdı. Oo buradan bota uğramadık mı? Uğradık bu arada. Selamünaleyküm benim ya. Hop. Koştur koştur. Oy ne diyorsun sen? Zegabon Q'su. Devam ki. Hadi bakayım. Bak Ejder'de de hop Q'yu basılı tutuyorsunuz. Q'yu basılı tuttuğunuz zaman Ejder'in zıplatmasını engelliyorsunuz chat. E'yi de tam Ejder'in iki oto atağını engelleyecek şekilde açtım. Kayn botta bile değildir. Kayn top tarafında falandır bence. Okyanus Ejderi bayağı iş görecek abi. Ziggs'e bir selamünaleyküm yapalım mı chat? Ziggs'e bir selamünaleyküm yapalım. Hop. Hop. Bir tane daha vurayım. Tamam güzel. Canını bayağı azalttık. Ziggs ben olsam beni kovalamazdım kardeşim. Yani <laughs> öyle bir oynanış yok abi. İyi eğlenceler. Abi şuradan bir can yenileyelim. Yengece Oo, aa Kayn 5 dakika. Bunu çalarım ben hemen. Dı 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 dı. Bunu çarptıracağız. İyi eğlenceler. 6 olduk. Kayn'ı keseriz. Aha. Kayn ne haber? Hop! Selamun aleyküm. İyi eğlenceler. Agresif ormancı Zegabon. Aha.
Ah be, yakındı. Ah, onu da alırdım. Onu da alırdım. Neyse tamam, ellemiyorum. Garen sakin ol. Ellemiyorum. Hemen bunları alalım. Sonra bir bota hiç uğramadık ya. Ama öyle aşırı da ezmek istemiyorum. Böyle biraz uzasın. Gençler Silver'dan normal. Yani düşük elodayız. Hani çok da kasmamak lazım da. İşte düşük eloda nasıl oynamanız gerektiğini anlatıyorum arkadaşlar. Bak videoyu da söyleyeyim, şu an sanırım gümüş 1 altın 4 civarı bir elodayız. Ya bu elolarda abi agresif oynayacaksınız. Orman dönmeyin. Zaten koridorlarda sürekli bir aksiyon dönüyor. Ormancılar için anlatıyorum. Sürekli gank atmaya çalışın abi. Çünkü sürekli aksiyon dönecek. Totem atan insan sayısı az. Bunu değerlendirmeniz, şey yapmanız, suistimal etmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi bottan triple çıkartır mıyız chat? İyi eğlenceler. Bir tık trolledik. Şimdi ultim 10 saniye. Totemi keselim. Yemliyorum abi şu an. Hala yemliyorum. Oynarım ki ben burayı. Tristan üzerime atlar mısın? Bu bir. Bu iki. Bu da 3. İyi eğlenceler. Let's go. Temiz oynadık ha orayı. Wow, bayağı temiz oynadık. 8-0-2. Takımda 13 skor var. Onunu biz almışız arkadaşlar. Bak, sakin oynadık. Adamlar bizi çok hafife aldı. Üzerimde burada 3K gold var. Hani tek Tiamat'la oynadım oraya. Bak Kayn'da dişli kama var, şey var. Adamların canları azdı ama yani yine de yargıyı koyduk. Ne rün girdik? Rünleri de hemen ekranda gösterelim arkadaşlar. Şuradan görebiliyorsunuz rünleri. A, P, A, P, A, P, Merkür alalım. Bir de çok kitle kontrolleri var. Bir tane totem alalım. Üst ormana dönelim. Ivern'e bir uğrayalım. Ivern 3'e 1 olmuş abi. Şuraya bir totem bırakalım. Oo, burada totem varmış. Bunu temizleyelim. Bir de uğrayamam. Yengeç var mı? Aha, Kayn ne haber? Nasıl geçemedim ya? Geçmem lazımdı normal şartlarda. Dur bakayım. Ay ne yapıyorsun canım benim evladım. Atlasana üzerime. Aa öldüm. Şaka yapıyorum. Tamam, yavaş oynayalım. Oha, Fizz'in ultisi değdi mi lan? Tamam, aldı onu. Ben aldım. Okey. Daisy'yi keselim. Aha. Ölürüz biz burada. Şunu çarp atalım. Aha. Trolledi hayvan. Biz devam et. Ya ya ya, çık çık çık, sal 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 sal. Bir K gold'umuz var. Oraya bir şey yapamayız baş daha fazla. Kayn nerede? Kayn burada. Atla. Atla. Kayn şurada. Aha. <laughs> <laughs> Aa, çok iyi mekanik ya. Mid'de double kill var. Hop. Benim şeyini yemememiz lazım. Ultiyi bekleteceğim bu arada. Bunun için. Sen bir öl. Ziggs'in de çok fazla kaçabileceğini zannetmiyorum. Nereye kaçtığını görüyoruz ya. Burada çiçek var. Çiçeğe basacak. Burada bekleyeceğim. Şu baba şurada kuleye ölmeye çalışacak şuradan. Bak tam şurada bekliyor abi. <laughs> İyi eğlenceler. Karen de eyvallah yazıyor. Rica ederim kardeşim her zaman. Dıgıdık dıgıdık koşuyoruz chat. Çiçeği basmamam lazımdı ya. Hatalı oynadık. Olsun yine de hızlı koşuyoruz. Şimdi bak izle. Kayn bas ona. Ultimi atsam mı ya? Olur böyle şeyler. Kayn topa gank atmış. Tamam ben çaktırmadan ejderi alayım. Hop zıplatmayı engelleyelim. E'ye basalım. Gerçekten Ziggs'i hiç kesesim yok. Aman aman ne diyorsun? Bak W'sunu atmasını bekliyorum. Kanka ne yapıyorsun sen? Hadi sen git. Sen kes onu hadi. <laughs> Aa B atmamış lan. Hadi Fizz kovala onu hadi. Kovala Ziggs'i. <laughs> Kovala oğlum. Oha bende kaldı. Kuleye öldü. Ulan ya. Selamun aleyküm. Oha MF ulti de atmazsın ona ya. Alameti salalım şuradan. Alameti kötü mü saldık ya? <laughs> Ultiyle aldım dümdüz. Gerçekten şaka gibi. Lan alameti salmama gerek yokmuş. Heh güzel canı gitmedi. Tamam buna inhibitörü açar çıkarız buradan. İnhibitörü açmamamız lazım aslında ama. Morgana o Q beni bir tık... Ay öldüm mü? Hayır ölmedim. Zegabon ölür mü lan? Zegabon ölür mü lan? Morgana ne yapıyor? Aha. Oh bir dakika. Güzel. Garen yakınımızda dur. Ay Garen'i güzel kurtardım bu arada. Selamünaleyküm hayırlı işler. Oha ulti tek attı lan. Tamam ruh gömleğinin goldu bitti. Red'i çalıp B atacağım abi. Bak B animasyonu çok güzel değil mi? Gerçekten. Six ne yapıyorsun canım? Six'in flash'ı bak. İyi eğlenceler. Bitirdik galiba ya. Ama 3 kill daha lazım. Daisy'yi bir çıkarsak ya aradan. Daisy de ölmüyor ya. Aha. İyi eğlenceler. Hain keserim seni beni kovalamaya devam. Çay şaka yaptım şaka yaptım. Ananı sikeyim. Öldük mü?
Şaka şaka, Zegabon ölür mü? Ölüyordum az kalsın bu arada. <laughs> Ananı satayım. Gülmeyin lan. Ziggs bir dur Allah aşkına bir dur. Pozisyon yaratmaya çalışıyorum kendime. Morgana girsene, ultin var. Morgana o nasıl giriş ya? Dönsem oynarım aslında. Hani. Oğlum ben niye adamlardan kaçıyorum ki? Hayır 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 hayır. Ya hayır ya. KD'yi bozduk ya. Ya öyle ama. Aga. Aga aga.
Red yayın açtı Kerem'e.
Ya abi <laughs> tilt oldum. Finito.